Herkese merhaba. Sizin için Soruyoruz programımızla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu ayki konuğumuz Atael Eğitim Kurumları Batı Kampüsü Müdürü Doktor Mesude Çelikçi Ermihan. Merhaba hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Ee, hocam öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki Berlin doğumluyum. Ee, İlk orta ve lise tahsilimi Isparta'da tamamladım. Ardından e, Denizli'de dokuz Eylül Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünü bitirdim. Ee, Sivas Divriği ilçesinde bir yıllık bir öğretmenlik e, hayatım oldu. Ardından Ankara'ya döndükten sonra Hacettepe Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünde lisans tamamlama programına katıldım. Yine Hacettepe Üniversitesi Program Geliştirme bölümünde yüksek lisansımı, ardından da Gazi Üniversitesi Eğitimde Program Geliştirme ve Değerlendirme bölümünde de doktora eğitimimi tamamladım. yirmi sekiz yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nda farklı kademelerde çalıştıktan sonra iki buçuk yıl önce emekli olup özel sektörde bir okulda kampüs müdürlüğü, şu anda da bildiğiniz gibi Atael Okulları'nda ilkokul müdürlüğü yapıyorum. Bakanlıkta çalıştığım süreçte Milli Eğitim Bakanlığı'nda Öğretmen Yetiştirme Eğitimi Genel Müdürlüğü'nde öğretmen yeterliliklerinin hazırlanması sürecinde de projeye dahil oldum. Böyle bir e, <laughs> eğitim hayatı.
Tamamen eğitimin içinden geliyorsunuz.
E, evet, evet.
Tekrardan Atael'e hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Ee, hocam zor bir süreçten geçiyoruz ee, ve okullar artık tam zaman olarak açık.
Evet.
Ee, bu süreci sıkıntısız yönetebiliyor muyuz? Ee, bu sürece dair biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii. Ee, sadece tabii ülkemizde değil, bütün dünyada e, zor bir süreç yaşandı, yaşanmaya da devam ediyor. Fakat e, bize süreç şunu gösterdi. E, ne zaman biteceğini bilmiyoruz. O nedenle e, bu zor süreçle birlikte yaşamayı, burada yaşanan zorlukları en az düzeye indirmeyi ve e, çok önemli olan eğitim sürecini daha fazla ertelemeden e, yüz yüze eğitime e, geçilmesini e, biliyorsunuz bu süreci yaşıyoruz.
Süreç çok uzun oldu.
Evet.
Hı hı.
E, mutlaka zorlukları var. Hayır, her şey çok güzel, güllük gülistanlık demek aslında e, gerçeği inkar etmek olur. Zorlukları var. Fakat e, ben açıkçası kendi adıma ve bütün e, eğitim alan öğrenciler adına e, yüz yüze eğitime başlanmasını olumlu bir e, e, davranış olarak e, görüyorum. E, Çünkü her yer açık, bütün hayat devam ederken okulların kapalı olması öğrencilerimizin eğitimden uzak kalmasına neden oldu. Şimdi biz bunun olumsuz sonuçlarını görüyoruz. Ee, okullarda öğrencilerin e, davranışlarındaki e, disiplinsizlikler, okula uyumda yaşanan sorunlar, e, ne kadar siz e, iyi online eğitim verirseniz verin, özellikle okul öncesi ve ilkokul sürecinde e, çevrim içi uygulamalarda öğrencilerin yeterince beklenen kazanımları almaması, e, bunlar çok e, olumsuz e, hayatımızı etkileyen şeyler oldu.
Hı hı.
E, tabii bu dönüş biraz bizleri zorluyor. Her şeyden önce öğrenciler çok rahata alışmışlardı. Ev ortamında ders işlemek, hani üstündeki <laughs> tabii ki onlar için de zordu, aileler için de zordu.
Onlar için de çok zor bir süreç oldu tabii.
Düşünsenize, öğrenci belki üstünü bile değiştirmeye ihtiyaç duymadan ekranın karşısında ders alabiliyordu.
Hı hı.
Şimdi bir disiplin ortamına girdiler, kuralların olduğu bir ortama girdiler ve buna birdenbire uyum sağlamak onlar adına çok kolay değil. Ee, sanıyorum şimdi yaşadığımız sorunlar biraz bununla ilgili. Ee, öğrencilerin bu belli kuralların olduğu okul ortamına alışmaları biraz zaman alacak gibi görünüyor. Fakat sevindirici olan şu, velilerimizden aldığımız geri bildirim de şu, çok sanki hızlı toparlanıyoruz, hızlı bu e, olumsuzlukları atlatıyoruz gibi hissediyorum. Bir de e, bazı uygulamalar var ki e, pandemi nedeniyle bunları biraz kısıtlamak zorunda kaldık. Örneğin yemek saatlerini e, bir grupta daha e, erken yiyoruz, bir grupta daha geç yiyoruz. Çünkü yemekhane bizim en aslında e, bu dönemde zorlandığımız alan, maskesiz oldukları tek alan.
Hı hı.
E, mesela bu saatlerin farklılığı ya da işte beden eğitimi gibi, müzik gibi bazı derslerde e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği kazanımları gerçekleştirmekte yaşadığımız zorluklar mutlaka oluyor.
Hı hı.
Ee, yine e, tekrar edeceğim, bütün bu zorluklara rağmen yüz yüze devam etmesi eğitimin e, gerekli ve sevindirici.
Hı hı. Teşekkür ederim. Ee, hocam, e, merak edilen bir konu da şu. Ee, ana dersler dışında az önce de dediniz, İngilizce branş dersleri yapılıyor mu?
Evet. <laughs> Evet.
Onu soracağım. Ee, bu branş derslerinin işleyişinde bir değişiklik oldu mu?
Evet. Ee, ana derslerin dışında tabii ki branş derslerini ve İngilizce eğitimini yapıyoruz. Zaten yapılan araştırmalar bu çevrim içi online dediğimiz süreçte en çok zorlanılan derslerin başında İngilizce eğitimi geliyor.
Hı hı.
E, ve e, özellikle bizim okulumuzdaki gibi derslerde sadece İngilizcenin konuşulduğu, sadece İngilizce iletişiminin temele alındığı e, kurumlarda çok zorlandık ekran başında.
İngilizce eğitimi sırasında jestler, mimikler, beden dili çok önemli. Siz ekran başında bunu çok fazla veremiyorsunuz. Yüz yüzeyken bunu ancak verebiliyorsunuz. O nedenle e, çevrim içinde bu e, dersi vermek bir hayli güçtü. Şimdi sevindirici olan e, biz e, tam saati, yani on üç saat e, birinci, ikinci, üçüncü sınıflarda ve e, on saatte dördüncü sınıflarda İngilizce eğitimini veriyoruz. E, Yüz yüze veriyoruz ve bunun tabii ki e, olumlu sonuçlarını da alıyoruz. Gelelim beden eğitimi, müzik e, gibi derslere. Şimdi burada aklıma benim hep e, <laughs> bir Sezen Aksu'nun bir şarkısı var. O zaman şarkı söylemek lazım, avaz avaz. Evet, artık avaz avaz şarkı söyleyemiyoruz çocuklarımızla. Çünkü e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın koyduğu bir takım kurallar var. Yüksek sesle e, şarkı söylememek, e, İstiklal Marşı'nı bile belli bir tonda söylemek gibi bulaşın olmaması anlamında. Bu takım kısıtlamalar oluyor mutlaka derslerimizde. Beden eğitimi dersinde evet.
Ben onu da soracaktım.
<laughs>
Evet, beden eğitimi temas gerektiren bir ders.
Evet.
Bunu nasıl uyguluyoruz?
<laughs> Evet.
<laughs>
İşte biraz zor oluyor tabii. Çünkü bahsettiğiniz grup oyun çocukları, ilkokul çocukları, anaokulu çocukları. Onlar temas etmek istiyorlar, dokunarak oynamak istiyorlar. Fakat beden eğitimi derslerindeki uygulamalarımız biraz bunun dışında olmak zorunda.
Hı hı.
E, temastan uzak oyunlar ve etkinlikler tercih ediliyor. E, bir takım böyle değişiklikler var hayatımızda ama programımızı yine tam bir şekilde devam ettiriyoruz.
Yine eskisi gibi devam ediyor aslında. Hı hı. Bazı önlemleri alarak.
Alarak.
Hı hı.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ee, hocam, işleyişe dair biraz konuştuk.
Hı hı.
Ee, bu süreci idare etmekte bir, bir üçgenden oluşuyor. Ee, veli, öğrenci ve okul. Ee, bu süreçte velilerden beklentilerimiz nelerdir? Çocuklarımızdan, öğrencilerimizden beklentilerimiz nelerdir?
Evet. Evet. Ee, konuşmamızın başında aslında bunun zor bir süreç olduğundan bahsettik. E, fakat bu zor süreci aşmanın aslında en temel anahtarı bu bahsettiğiniz üçgendeki ilişkiyi sağlam tutmak, birbirimizi anlamak. E, ben öncelikle velilerimizden biraz sabırlı olmalarını istiyorum. E, sorunlar e, bu süreçte hemen çözülemeyebiliyor. Çünkü hepimizin yeni karşılaştığı bir süreç bu. Bazen öyle şeyler oluyor ki hani kervan yolda düzülür diye güzel bir sözümüz vardır. Bazen planlamadığınız şeyleri sorunu yaşadığınızda çözmeye çalışıyorsunuz. Ben bu süreçte biraz sabır istiyorum velilerimizden. En temel beklentim açıkçası bu. E, ikinci bir beklentim de şimdi çocuklarımızın ev ortamında olduğu dönemlerde sanırım veliler çocuklarımızın bazı sorumluluklarını üstlerine almışlar ya da onları görmezlikten gelmişler.
Ee, en basitinden öğrencilerin, bakın hani ben ilkokul yöneticisi olduğum için karşılaştığım sorunlar bu boyutta. En azından öğrencinin giyinmesi, üstünü değişmesi ya da temel yaşam becerileri dediğimiz beceriler, yemekten sonra elini yıkaması, işte tuvalet alışkanlığı gibi gibi beceriler konusunda galiba biraz onların böyle yükünü almış.
Araya biraz zaman girince evet çocukları da çok etkiledi bu konu tabii.
Evet, evet, evet. E, veliler galiba şunu yapmalılar diye düşünüyorum. Bu temel beceriler üzerinde biraz durmak gerekiyor. Çünkü okulda e, hem öğrencilerin akademik e, gelişimlerini sağlamak hem de davranışsal kazanımlar vermek e, bizim görevimiz. Fakat e, bu temel becerileri verirken bazen biz zorlanıyoruz. Bu vaktimizi alabiliyor. Bu öğrencilerimizin birbirlerine karşı e, iletişiminde de sorun yaşamalarına neden oluyor. Öğretmenimizin iş yükünü arttırıyor. E, Velilerimiz birazcık öğrencilerimize küçük küçük sorumluluklar vermeliler. E, Velilerimize naçizane bir anne olarak da şunu öneriyorum. Onlara sorumluluk verdiğiniz zaman e, onları daha az sevmiyorsunuz. Aslında onları daha çok seviyorsunuz. Çünkü e, onlar ayakta durmayı, e, bu yaşam becerilerini kazandıklarında sağlıyorlar. Bir sorumluluk bilincinde olmaları, bazı işleri, görevleri yapmaları onların büyümesini de sağlıyor.
Hı hı.
Onların olgunlaşmasını da sağlıyor. Küçük görevler vererek, küçük sorumluluklar vererek onların bu anlamda desteklenmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, özellikle e, ben bu sene ikinci ve üçüncü sınıf öğrencilerini çok şanssız görüyorum. Çünkü o öğrenciler e, en temel becerileri alacakları dönemde evdeydiler.
Evde geçirdiler.
Okulu çok az gördüler Okşan Hanım, sizler de biliyorsunuz.
Hı hı.
E, ve bu neye neden oldu? Bazı becerileri almakta e, o öğrencilerimiz e, sıkıntı yaşadılar. E, Bu süreçteki ikinci ve üçüncü sınıftaki öğrenci velilerimizin akademik anlamda sanki çocuklarımızı biraz daha desteklemeleri gerekiyor. Özellikle e, okuma, akıcı okuma, okuduğunu anlama, e, okunan bir metinle ilgili soruları cevaplama gibi e, konularda sanki velilerimiz biraz daha destek e, vermesi gerekiyor diye düşünüyorum. Kitap okuma alışkanlığı aslında iyi bir fırsattı bu pandemi süreci ama herhalde iyi değerlendirilmedi bazı e, ailelerde. Kitap okuma e, becerilerinin de kazandırılması gerektiğini düşünüyorum.
Ama en önemlisi okulla işbirliği içinde olmaları, e, her türlü sorunda öncelikle çözüm odaklı olmaları ve şunu hiçbir zaman unutmamalarını e, istiyorum velilerimizden. E, biz e, her zaman odağımıza öğrenciyi koyuyoruz. Öğrencinin mutluluğu, öğrencinin tabii ki öncelikle sağlığı ve okuldaki başarısının yükselmesi bizim temel e, amacımız. E, bu, bu niyetimizin bilincinde bizimle birlikte e, çözüm odaklı çalışırlarsa bence hiç problem olmadan e, bu süreci birlikte atlatabiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim hocam. Hocam son olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına dair beklentilerinizi kısaca alabilir miyim? Tekrar kapanma olur mu? Nasıl olur bu süreç?
Evet. <laughs> İnşallah olmaz. Temennim bu yönde benim de. Çünkü biliyorsunuz dünya üzerinde eğitimden uzaklaşma süresi olarak biz, hafızam beni yanıltmıyorsa, ikinci sıradayız. Yani en çok eğitim öğretimden uzak olan ülkelerden birisiyiz. Bunun olumsuz sonuçlarını da az önceki konuşmamızda aslında dile getirdim. Eğer bu süreç uzarsa, yani kapanma daha uzun süre devam ederse, E, telafisi mümkün olmayan sorunlar yaşayabiliriz. Kaybolan bir nesil e, gibi bir sorunla karşılaşabiliriz. O nedenle bütün yüreğimle yüz yüze eğitimin devam etmesini diliyorum sağlıkla.
Hı hı.
E, peki böyle bir süreç yaşanır mı? Kapanma tekrar olur mu? Evet, olabilir. E, ben şu anlamda e, rahatım. Atael Koleji olarak biz E, tam kapanma da olsa ya da yarı yarıya e, iki gün yüz yüze eğitim, iki gün e, ya da üç gün çevrim içi eğitim de olsa altyapı olarak bunu kaldıracak e, bir sisteme sahibiz, bir programa sahibiz. E, öğretmenlerimiz bu anlamda gerçekten çok e, süreci iyi yöneten bir kadromuz var. E, bu arada onlara da e, teşekkür etmek isterim açıkçası. E, bu süreci gerçekten başarıyla yönetmişler. E, o nedenle biz e, okul olarak buna hazırız ama e, şahsi fikrimi soracak olursanız umarım sağlıkla yüz yüze eğitime devam ederiz e, ve bu süreci bu şekilde götürürüz.
İnşallah. Hı hı. En kısa sürede atlatırız.
İnşallah, evet.
Çok teşekkür ederim hocam. Bizi aydınlattınız, programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum fırsat verip e, velilerle, öğrencilerle buluşmamı sağladığınız için.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Atael'de kalın.